Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir şey diyeceğim. Benim Volkan Pro adlı bir hesabım var. Bir de böyle bir hesabım var. Volkan Pro'dan bana bir tane bir şey lazım. Eğer onu bana verene onu takip edeceğim. Kanalın adını söylerseniz yaşarsın diyorlar. Neyse. Kanalım istediğim şey güzel Fly Potion. Onu verene sizi gerçekten ama gerçekten takip edeceğim. Ve üstelik yorumunuza da ettim yazacağım. Yani ben pek yalan söylemiyorum. Yalan söyleyen de bir tipim yok. Yani cidden edeceğim. Eğer Volkan Tangi ya da Melek adında bir oyuncu görürseniz o benim olacak. Right bir unicornum var. O Robux'um olmadığı için de son Robux'umu ona harcamıştım. Robux'um olmadığı için de arkadaşlar Fly Potion almadım. Ama cidden sizden böyle bir şey istemem ben. Ve gördüğünüz gibi Among Us oyununda da adım da kedi kız oluyor. Bari videosu gelmesini isteyenler yorumlar kısmına. Şimdi demin aklımı videoyu izleyin. Sıkılabilirsiniz. Çekmemi istediğim videolar yorumlara yazın. Çekebileceğimi çekmeye çalışırım. Ya bu arada Miner'la da çekebiliriz gelince. Yani korona günleriniz, evde sıkışık günleriniz nasıl geçti? Neyse bu video biraz konuşmayla geçti. Aynı korona anlatma şeyimle. Ne? Ailemi sorarsanız ailem gayet iyi. Küçücük bir kardeşim var. Bir yıl sonra onu göstereceğim. Hadi bay bay. Bu arada sigara deyince ne oluyor? Küçük yani benim 8-9 yaşında bir varsa büyüyünce arkadaşlarınızı dinlemeyin ve asla sigara, gripin, kola içmeyin. Buradan oynamamı istediğiniz oyunlar varsa söyleyin. Among Us'ı çekeceğim birazdan ve Among Us'ın devamının gelmesini istiyorsanız hadi yorumlara.